Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle monitörünüzü istediğiniz yöne ve istediğiniz şekilde hareket ettirmenizi sağlayan nbf80 monitör kolunu inceleyeceğiz. Açıkçası sizlere bir kutu açılışı yapamayacağım çünkü deneyimlerimi aktarmak için bir süre ürünü kullanmak istedim. Ürünü yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Tek tek deneyimlerimi anlatacağım. Ayrıca ürünün nasıl kurulduğunu da bu videoda görebileceksiniz. Ürünü kurmanız için içinden gereken her şey çıkıyor. İçine zaten bütün materyalleri koymuşlar. Kutusuna baktığımızda da gayet şık bir tasarım görüyoruz. Teknik özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse 9 kiloya kadar olan monitörlerinizi buna takabiliyorsunuz. Ayrıca biliyorsunuz ki monitörlerin arkasında bağlantı noktaları var. Bu ürün VESA'yı da destekliyor. Yani genelde desteklenmeyen bir bağlantı türünü bu ürün destekliyor. Bu arada videoda monitörlerle alakalı yanlış bir bilgi verirsem kusuruma bakmayın lütfen. Çünkü birazcık araştırma yaptım video için ama normalde çok fazla bilgim yok. O yüzden monitörlerle alakalı yanlış bir şey söylersem yorumlarda beni düzeltebilirsiniz. Şimdi isterseniz hem içinden çıkanlara bakalım hem de nasıl kuracağımızı görelim. Sizlere videonun başında ürünün tam bir kutu açılışını yapamayacağımı söyledim. Çünkü zaten deneyimlerimi size aktarmak istiyorum ve o yüzden belli bir süre kullandım. O yüzden kutunun içinden çıkanları direkt bu şekilde gösterebilirim. Öncelikle ara kol olarak şu şekilde bir parça çıkıyor. Daha sonrasında monitörümüzü monte ettiğimiz, yani taktığımız bu şekilde ana kol çıkıyor. Ayrıca bu ana kolun burada kablo gizleme noktaları var. İsterseniz monitörünüzün kablolarını bunun içinden geçirerek daha düzenli bir görüntüye sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca burada bazı vidaları var ve bunu birazdan zaten kurarken göstereceğim. Aşağıya doğru bastığımızda burada sertlik ayarı yapabileceğiniz başka bir vidası da bulunuyor. Monitörümüzü de buraya takıyoruz ki zaten deliklerinden gördüğünüz gibi uymayacak monitör çok az vardır. Yani monitörlerin %90'ı ile uyumlu bir kol. Ayrıca yanda da bu şekilde logosunu görüyoruz. O da hoş duruyor. Onun dışında bunu masaya monte etmek için bu şekilde bir parça. Daha sonrasında eğer masaya delik açmak istemiyorsanız bu şekilde bir kıskaçlı bir parça ve yanında da yine masaya monte etmek için bu şekilde bir demir çıkıyor. Bunları tek tek size göstereceğim. Ayrıca bunları tabii ki kurabilmeniz için yanında tüm alet edevatı da veriyorlar. Bunun içinde her şey var. Vidasından tutun alyanına kadar her şeyi bunun içinde bulabiliyorsunuz. Şimdi istiyorsanız kuruluma geçelim. Zaten dediğim gibi kutunun içinden kurmanız için gereken bütün parçalar çıkıyor. Ama ekstradan monitörünüzü takmak için bir tornavidaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Veya benim gibi böyle şarjlı bir matkap alabilirsiniz. Burada bir parçamız var. Ve bu parçanın burasına bir tane vida takmamız gerekiyor. Zaten gerekli vidaların hepsi videonun başında gösterdiğim gibi bu poşetin içinden çıkıyor. Poşetin içinden bu kalın vidayı alıyorum. Bu parçayı buna monte edebilmemiz için bu vida gerekiyor. Öncelikle bunu yerine oturtuyorsunuz ki zaten şöyle göstermek gerekirse burada delikleri birbirine tam oturuyor. Sonrasında ortaya vidayı koyuyorum.
Elinizle bir yere kadar sıkabiliyorsunuz. Zaten içinden gereken alyanlar çıktığı için devamında alyanla sıkmaya devam edebilirsiniz. Bu arada tornavidaya ihtiyaç duyabilirsiniz dedim ama ben şunu yeni fark ediyorum. Eğer monitörünüzü takmak istiyorsanız alyanın bir ucu da yıldız tornavida olarak geliyor. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. Bunu iyice sıktığınızdan emin oluyorsunuz çünkü bu parçanın hareket etmemesi gerekiyor. Sonrasında bu parçayı bu şekilde masamıza koyuyoruz. Ama bunu sabitlememiz gerekiyor. O yüzden kutunun içinden çıkan bu şekilde bir alet var. Bunu buraya takıyorum ve taktığımda görmüş olduğunuz gibi nereye denk geliyorsa orada bunu sıkmaya başlıyorum. Bunu da iyice sıktığınızdan emin olmanız gerekiyor. Çünkü monitörünüzü bunun üstüne koyacaksınız ve monitörünüzün kırılmasını bence istemezsiniz. Sonrasında bu ara kol dediğim parçayı bunun üstüne direkt bırakıyorsunuz ve tık diye oturuyor. Bu şekilde istediğiniz yöne 360 derece bir şekilde döndürebiliyorsunuz ve dönüşü de gerçekten çok soft bir dönüş. Yine içinden çıkan diğer alyanı alıyorum. Daha küçük bir alyan var. Burada ufak bir vida var. Bunu sıkmanız gerekiyor. Çünkü bu yerinden kolayca çıkıyor bu şekilde. Bunun yerinden çıkmaması için bunu sıkıyorsunuz. Bunu sıktığınızda artık çekseniz de bu çıkmıyor. Ayrıca dönüşü daha sağlam hissettiriyor. Sonrasında bu ana kol dediğimiz parçayı alıyorsunuz. Biraz ışığın önünü kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü sizlerin iyi bir görüş açısına sahip olmanızı istiyorum. Ve bu parçayı da bunun üstüne böyle tık diye bırakıyorsunuz ve buna oturuyor. Buna oturduğunda şöyle eklemli bir yapıya sahip oluyor. Her yere üst tarafı 360 dönebiliyor. Alt tarafı da aynı şekilde 360 derece dönebiliyor. Şimdi bu şekilde oldu ama buna bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Öncelikle bunu çevirdiğimde şurada bir vida göreceksiniz. Bu vidayı da aşağıdaki yaptığımız vida gibi sıkmamız gerekiyor. Çünkü bu da buradan çektiğinizde direkt çıkıyor. Küçük alyanla bunu da sıkıyoruz. Bunu da sıktığımızda hem dönüşü yine daha güvenli hissettiriyor hem de artık yerinden çıkmıyor ve tamamen güvenli olmuş oluyor. Şimdi buna bir ayar yapmamız gerekecek ama önce monitörü takalım. Bu monitörü taktığımız kısım bu şekilde geliyor. Zaten üstünde de 45 derece sağa doğru çevirin diyor. O yüzden bunu bu şekilde sağa doğru çeviriyorsunuz ki monitörünüz düz dursun. Sonrasında buraya monitörümüzü takacağız. Bu vidaları da fazlasıyla sağlam takmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü monitörünüzün oynatırken titremesini veya monitörünüzün buradan düşmesini istemezsiniz diye düşünüyorum. Monitörümüzü de taktığımızda artık monitörümüzü istediğimiz gibi hareket ettirebiliyor ve istediğimiz gibi yukarı aşağıya bu şekilde oynatabiliyoruz. Ayrıca monitörü kendi içinde de bu şekilde sağa sola oynatabiliyoruz. Burada istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Yani şöyle de oynayabilirsiniz oyunu. Bu şekilde de bakabilirsiniz. İstediğiniz yöne doğru, istediğiniz yüksekliğe doğru bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ama burada önemli bir detay var.
Şimdi bunu elimle göstermek zorunda kalacağım çünkü burada biraz gözükmeyen bir kısımda kalıyor. Bunu yukarı kaldırdığınızda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kayboluyor. Biraz daha ışığa çevirirsem daha rahat görürsünüz. Bu şekilde aşağıya doğru indirdiğimde ortaya bir vida çıkıyor. Bu vida sizin ayar yapmanız için gerekli olan vida. Bu vidayı da bu kalın alyanla sıkabilirsiniz veya gevşetebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun yüksekliğini nasıl istiyorsanız ya da sertliğini nasıl istiyorsanız bunu ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yani bunu biraz deneye deneye görüyorsunuz. Ürün bu şekildeydi. Bu da burada mazlum bir şekilde kaldı. Eğer ürünü incelemek veya satın almak isterseniz açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirsiniz. Videoda bir fiyat söylemek istemiyorum çünkü fiyatlar çok hızlı değişiyor. O yüzden bu videoyu şu an izliyor olabilirsiniz veya bir ay sonra, bir yıl sonra izliyor olabilirsiniz. Ve fiyatlar arasında çok fark olabileceği için fiyat söylemiyorum. Ben üründen çok memnunum. İşlerimi çok kolaylaştırıyor ve açıkçası normal monitör standlarında biraz boyun ağrısı yapıyor istediğim gibi hareket ettiremediğim için. O yüzden bu standı çok sevdim. Size de kesinlikle öneriyorum. Bu tarz ürün incelemelerinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yeni videoları da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.